İlmihal konusunda şöyle buyurulmakta. Bugünkü ayet-i kerimemiz Araf suresinin 55. ayet-i kerimesi. Üd'û rabbekum tazarru'a ve hufye innehu la yuhibbul mu'tedin. Rabbinize alçak gönüllüce ve için için dua edin. Çünkü o haddi aşanları sevmez. Burada için için dedi, içimizden geldiği bir şekilde, samimi bir şekilde dua etmeli kıymetli cemaat. Yani bu duanın tabii ki şu kalıplara bürünmüş hali çok önemli değil. Önemli olan o içimizdeki, yani Allah-u Teala olan halimizi nasıl arz edebileceğimiz önemli olandır. Yani işte şu dualarla dua etmek şey değil, şöyle yapılabilir, böyle söz konusu değil. Kişi nasıl yapmak istiyorsa, Rabbini kendisine nasıl arz etmek istiyorsa o şeyde dua etmesi gerekir. Ama tabii şu da var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde dua bölümünde dualarla alakalı işte bu duaları yaparsanız daha güzel olur dediği dualar var. Bunlar da ne yapmalı? Okumalı. Oradan da ne yapabiliriz? Kendimiz bir dua bölümü kendimize yapabiliriz. Bu dualarla da Rabbimize yalvarabiliriz. İsimleriyle yalvarabiliriz, isimleriyle dua edebiliriz, isimlerini okuyabiliriz, tefekkür edebiliriz gibi. Bunlar da nedir? Bizim dua etmemizi kolaylaştıracaktır ve Rabbimiz aramızdaki mesafeyi daha da kısaltacaktır. Hadis-i şerifte ise şöyle buyurulmakta kıymetli cemaat. İzâ kâlel imâmu gayril mağdûbi aleyhim velellâlin fekûlü âmîne fe innehu diye devam ediyor hadis-i şerif. İmam gayril mağdubi aleyhim velellâlin dediğinde siz de amin deyin. Her kim amin sözü meleklerin ikine rast gelirse diyor, geçmiş günahları bağışlanır diyor kıymetli cemaat. Şimdi tabi bu amin kelimesini Hanefi mezhebinde tabi ne yapmamak gerekiyor? Abartmamak gerekiyor. Kişinin kendi duyacağı kadar ben dedim diyebildiği kadardır kıymetli cemaat. Amin bunu bir şeyde uzatmak namazda yani yanlış şeylere de sebebiyet veriyor. O yüzden çok fazla sesimizi yükseltmeden, sadece ufak bir şekilde, sadece kendimiz duyacağımız şekilde. Hatta duymasak da olur, içimizden desek de o da yeridir kıymetli cemaat. İçimizden söylememiz gerekir. Niye? Çünkü ister istemez bu eğer ki çok yüksek bir seviyede söylenirse namaz kılan hoca arkadaşlar bir benlik duygusu da bazen katabiliyor. Hani çok yüksek bir seviyede şey olursa ister istemez yanlış bir şeyde sebebiyet vermemek için içimizden çok fazla ses çıkmadan söylemekte kesinlikle güzellik vardır. Özür sahibi vakit içerisinde özrünün kesildiği ve devam ettiği durumlarda ne yapmalıdır? Özür sahibi demek ne demek kıymetli cemaat? Özür sahibi bir yerimiz ağrıyor, bir yerimiz kesildi, kan akıyor.
İşte bu kan akması ile itibaren ve misal olarak idrar kaçırmayla alakalı ve buna benzer büyük, büyük abdest de olabilir bu.
Yoğun 2002'de
Bunlar nedir? Kişi özür sahibi oluyor böyle bir durumda.
Yoklarını
Yani devamlı akan, devamlı rahatsızlık veren, devamlı böyle bir hani yarıdan akan bir irin su da olabilir.
Benimki olsa yok.
Bu kişiyi özür sahibi yapıyor. Bu özür sahibi ne yapacak?
Kalitede DMC var ya.
Bunu şey yapalım.
Orada da çalmışlar
Bir özürlünün özürü kesilmişken abdesti bozan başka bir halden dolayı abdest aldıktan sonra özrü yerine meydana çıkarsa abdesti bozulmuş olur.
Benim gitsin.
Yeniden abdest alması gerekir. Çünkü önceki abdesti bu özür sebebi ne yapılmıştır? Bozulmuştur. Yani öğle için abdest aldık. Özrümüz kesilmişti öğleden önce.
Kartların DMC
Veya işte 2 haftalık bir özrümüz vardı. 2 haftalık özrümüz öğle namazından önce bitti.
Siyahın kızıl hesabı. Kapan.
Abdestimizi aldık.
Hesaplar.
İşte ne yapacağız? İkindi namazda bu abdesti kılacağız. O zaman bu abdest eğer ki o özrümüz tekrarlanırsa abdest bozulur.
Benim hesaplarım istiyorsanız belki istiyorsanız diğer
Tekrar kişinin abdest alması gerekir.
Benim hikayemi.
Fakat özrü kesilmediği halde vakit içinde özründen veya başka bir abdestsizlik halinden dolayı abdest alır da o vakit içerisinde özrün meydana çıkarsa onun abdesti bozulmaz kıymet.
Ben bir hafta diğer yapıyorum. Nasıl oluyor? Benimki de çalınmış yani. Sonra benimki de çalınmış olsa.
Çünkü o halde abdest hem özrü için hem de diğer abdestsizlik hali için alınmış olur kıymet cemaat.
Ben de onu attım. Ben de atamadım illa.
Yani öğlen için aldığı abdest o vakit için aldığı için kıymetli.
200 kişi falan görüyor yani.
Çünkü özürlü kişi her vakit abdest alması gerekiyor.
200 kişi en az bir kişi.
Her vakit. Yani bir abdestle iki vakit, üç vakit namaz kılabiliyor. Çünkü bu özür sahibidir. Yani idrar kaçırması ve işte bir kanaması ve buna benzer böyle bir şey söz konusuysa bundan dolayı bir sıkıntı yaşanmasında ne yapar? Her vakit abdest alır. Ama işte o öğlen için aldığı vakitte abdeste ne yapabilir? Diğer o öğlen ikindi arasında yaptığı başka ibadetlerde ne yapabilir?
Gitsin hesapta. Benimki bırakıp benim bir şey olmaz.
Yapabilir kıymetli cemaat. Rabbim Hak Teala Hazretleri dinimizi, İslam dinini ve Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla anlayıp hakkıyla yaşayanlardan eylesin inşallah.
Ha.
Ramazanımız mübarek olsun inşallah. Gecelerimiz mübarek olsun. Ramazan-ı Şerif'ten hakkıyla istifade edebilenlerden eylesin.
Ama 200 gidiyor.
Ha.
Ramazan bayramı ulaştığımızda cennette müjdelenmiş bir şekilde, günahlarımızdan arınmış bir şekilde, cehenneme uzak bir şekilde bizleri ne yapsın?
Bunu
Rabbim o kulların arasına dahil eylesin. Dualarımız kabul etsin.
5 bin aldım.
Allah rızası için. Lillahi Teala Fatiha.
Yapmıştan
Öyle.